Çok geçmiş olsun. Umarım en yakın zamanda iyileşir.
Teşekkürler çocuğum.
Enişte? Haber var mı enişte?
Yok be oğlum. Bir ayrıldığını görsen.
Sen de perişan oldun Tarık. Eve git bir duş filan al istersen. Bir haber olursa ararız biz seni.
Yok Ahmet abi. Önce gözüme bir ayıldığını göreyim.
Nasıldı kızım Paris?
Paris muhteşem de ben pek sevemedim.
Tansiyon normale dönüyor. Birazdan ayılır.
Çok üzüldüm Kader ya. Sizin o amca da hastaymış.
Hangi amca?
Hastanın babası.
Kim söyledi? Ne hastası?
Talat Bey. Beyninde tümör varmış.
Ne?
Haberin yok muydu?
Hayır.
Şimdi kızı böyle diye ameliyat istemiyormuş.
Allah kahretsin. Çok geç kalır ama.
Bazıları sönük kalmış bunların.
Not al.
Tamam, alıyorum.
Düşürmüşsün.
Benim değil ki bu.
Kimin o zaman?
Bilmem ki.
Tamam. Ben de onu diyorum. Anlaşmamızı yenileyelim. İş yürüsün. Tamam, hazırlatıyorum. İyi günler. Kusura bakma.
Yo, alıştım artık. Başlayalım mı?
Ne yapacaktık Beril?
Oo, Şadoğlu, durum kötü.
Haklısın. Dur bir iki telefon daha edeyim, başlayalım, tamam mı? Anne? Nasıl bir gelişme var mı? Tamam, arayın beni. Son bir tane daha.
Kendinizi üzmeyin. Sizin sağlığınız da önemli. Biraz dinlenseniz.
Yok kızım. Acı patlıcanı kırağa çalmaz. İyiyim ben.
Gözünüz aydın. Hastamız kendine geldi.
Ah.
Şükürler olsun.
Nasıl peki?
Gayet iyi.
Görebilir miyiz?
Tabii odasına alalım, hemen görebilirsiniz. Biraz sonra haber verirler. Çok yormayın ama.
Merak etmeyin.
Ne zaman taburcu edeceksiniz?
Sizi karınızdan 3 gün daha ayrı tutacağız.
O iyi olsun da hiç önemli değil.
Ahmet, çocuklara haber ver, meraklanmasın.
Hemen baba.
Bakalım bu işten nasıl kurtulacaksın Tarık Bey.
Anlamadım yenge.
Yapma Tarık. Ayıp oluyor değil mi ama? Birbirimizi kandırmayalım.
Sen ne diyorsun yenge?
Bana mahvolmuş koca numaraları yapma. Her şeyi biliyorum.
Çok korkuttun bizi.
Babamlar burada mı?
Hı? Evet buradalar. Birazdan gelirler.
Kader.
Efendim Gülsün abla.
Babamın nesi var?
Bir şey yok.
Kader söylesene.
Vallahi neyi olabilir ki?
Duydum Kader. Saklama boşuna.
Beyninde tümör varmış.
Babacığım affedersin.
Tamam kızım, tamam geçti.
Özür dilerim baba.
Tamam, her şey yolunda. Üzme artık kendini.
Ne haber ufaklık?
Gördüğün gibi abi. Hayattayım işte.
Çok şükür. Gülsün. Ne yaptın sen Gülsün?
Gelsene oğlum. Sen bizi beklersen o işin zor.
Geçmiş olsun canım. Geçmiş olsun Gülsün.
Artık her şey daha güzel olacak. Seni üzen neyse el ele verip yok edeceğiz, tamam mı?
Aslında ben...
Bunları sonra konuşalım. Oldu mu abi?
Olur.